Herkese merhaba. Bugün sizlere Volkswagen markasının Polo Robust Crossover modelini tanıtacağım. Yeni Robust takısını taşıyan model, bozuk arazilerde yol kat etmeyi hedefleyen küçük bir otomobil. Hedef müşteri kitlesi ise küçük çaplı çiftçiler. İlk olarak aracın standart versiyondan farklılıklarına baktığımızda gözümüze ilk olarak yükseltilen şasi çarpıyor. Üretici hem eğim hem de rampa açıları açısından yerden yüksekliği artırmak için bu çözümü tercih etmiş. Arazi yetenekleri söz konusu olduğunda epey mantıklı bir tercih olarak karşımıza çıkan aracın yeni yayları ve amortisörleri de arazi koşullarına uygun şekilde ayarlanmış. Yeni Robust, çalışma koşullarına uygun şekilde iki aksesuar kiti ile satılacak. Bunlardan biri vinil koltuk kılıfları, kauçuk zemin kaplamaları ve radyatör ızgarası için koruma içeriyor. İkinci paket bir öncekiyle aynı unsurlara kauçuk bagaj paspası ve çekme kancası ekliyor. Bütün araçlar on beş inç çapında jantlar ile yola çıkıyor. Aracın teknik verilerine geldiğimizde araçta bir nokta sıfır litrelik üç silindirli bir motor kullanılmış. Atmosferik ünite seksen dört beygir güç ve yüz bir Newton metre tork üretiyor. Gücü aktarma konusunda ise beş ileri manuel şanzıman yer alıyor. Bu model Brezilya'ya özel olarak üretilecek. Volkswagen Brezilya lansman sırasında aracın tarım sektöründen müşterilerle birlikte geliştirildiğini ve test edildiğini açıkladı. Standart özellikler henüz paylaşılmamış olsa da klima, elektronik direksiyon ve elektronik diferansiyel gibi basit özelliklerin hepsi Polo'da yer alıyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.